İsrail'in elinde yetmiş ila doksan civarında nükleer başlık varken İran'ın nükleer silah sahibi bir ülke olması neden yasak? Neden İsrail'e yönelik bu konuyla alakalı Uluslararası Atom Enerjisi başta olmak üzere birçok kurum kuruluş baskı uygulamadı da İran'a uyguluyor? Elbette bu çok önemli bir sual. Fakat şunu unutmamamız lazım. İran nükleer bir güç olduğu takdirde sadece İsrail açısından mı bir tehdit unsuru olacaktır? Yoksa bölgedeki bütün ülkeler açısından da bir tehdit unsuruna dönüşebilecek midir? Asıl sorulması gereken soru bu. Ve benim bu konuyla alakalı vereceğim cevap direkt olarak şu şekildedir. Evet, İsrail'in bölgede yetmiş beş ila doksan civarında nükleer başlık sahibi olması bölge dengeleri açısından elbette sıkıntılı ve bölgenin güvenliği açısından sıkıntılı. Ama İsrail herhangi bir nükleer silah sahibi olmasa bile İngiltere gibi, Amerika Birleşik Devletleri gibi nükleer silahlara sahip ülkelerin desteğine her daim zaten erişebilir konumda bir ülke. Dolayısıyla elindeki nükleer silahların tamamını bertaraf bile etse İsrail yarın kendi varlığına yönelik bir tehdit ortaya koyulduğunda kendi elinde olmasa bile Amerika Birleşik Devletleri'nin envanterindeki nükleer silahları kullanma ihtimali her daim var olan bir ülke. Peki İran açısından baktığımızda İran'ın söz konusu nükleer silahları sadece ve sadece İsrail'e karşı kullanacağının bir garantisi var mı? Elbette yok. Nereden biliyoruz? İran'ın özellikle son on yıl içerisinde bölgedeki vekil unsurlarla Halep'te, Hama'da, Hums'ta, Lübnan'da, Kerkük'te, Musul'da, Tuzhurmatı'da ne kadar büyük katliamlar yaparak bölgedeki Müslüman kitleye yönelik Kasap Kasım Süleymani'nin katliamlarıyla bölge çok açık bir şekilde İran'ın ortaya koymuş olduğu vahşeti gördü. Şimdi bunu İran'ı sevmek, İsrail'i bu konuyla ilgili ortaya koymak ile izah edilebilecek bir yönü yok. Elbette biz İran coğrafyasında yaşayan doksan milyona yakın İran vatandaşını severiz ve onlara hiçbir şekilde zarar gelmesini istemeyiz. Fakat İran'ın şu anki yönetiminin nükleer silah sahibi bir ülke konumuna yükseldiğinde bunu Suriye'de, bunu Irak'ta, bunu Azerbaycan'da, bunu Türkiye'ye karşı kullanmayacağının hiçbir şekilde garantisi yok. O zaman çok açık olmamız lazım. İsrail'in nükleer silah sahibi olması ne kadar bizler açısından tehlikeli ve kabul edilmezse İran'ın da bu nükleer zenginleştirme oranını yüzde altmışlardan doksana çekerek bölgede sıkıntılı bir mevkiye yükselmesi bizler açısından kabul edilebilir bir konu olmamalı. Dolayısıyla eline nükleer silahı geçirdiğinde Halep'te kullanmayacağının, Şam'da kullanmayacağının, Bağdat'ta kullanmayacağının, Bakü'de kullanmayacağının bir garantisi yok. Dolayısıyla İsrail'in nükleer silah sahibi bir ülke olmasıyla izah edilebilecek bir durumun oldukça ötesinde.